Ve sıradaki haberimiz milyonlarca işçi ilgilendiriyor. Tabii işvereni de. Konu elbette ki asgari ücret. Tespit Komisyonu ilk toplantısını aralık ayında yapacak. Bu yıl ilk kez masada 4'te işçi olacak. Ve çalışanların taleplerini tek tek iletecekler. Hükümet ise görüşmelerde net bir mesaj verecek. Çalışanı enflasyona ezdirme diyecek. İşte tahminler ve rakamlar.
Mesele hepimizin meselesi. 8 milyon asgari ücretli bu ülkenin en büyük sözleşmesi.
Şu an teknik hazırlıkları gerçekleştiriyoruz.
Çok heyecanlıyız. Bakalım nasıl olacak sonuçlar.
İşçi ve işveren cephesinde heyecan dorukta. Asgari ücret maratonu başlıyor.
Alt sınır yok. Çalışanlarımızı, işçilerimizi, tüm kesimlerimizi enflasyona ezdirmeme ilkesi söz konusu. Her iki tarafında maksimum fayda elde edeceği bir noktada uzlaşacağımıza inanıyorum. Tıpkı Temmuz ayında yaptığımız görüşme gibi.
Milyonların gözü burada, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda olacak. İşçi, işveren ve hükümet yeni asgari ücreti belirlemek için toplanacak.
15 olması lazım en az.
İşçiler refah beklentilerini anlatacak, işletmeler rekabet gücü ve istihdamı devam ettirmek için destek isteyecek. Hükümet asgari ücreti bu dengeyi gözeterek belirleyecek.
Aralık ayının sonunda bitirmek zorundayız. Hayırlı olur inşallah.
Bu yıl ilk kez işçi tarafı 4 üye ile temsil edilecek. Zam pazarlığını onlar yürütecek. Hükümetin parolası ise çalışanı enflasyona ezdirmemek.
Her şeyi etkilediği için asgari ücretin artması, o yüzden biz de merakla takip ediyoruz.
Rakamı belirleyecek en önemli parametre ise enflasyon oranları. Merkez Bankası verileri 6 aylık enflasyon için %38'i işaret ediyor. Ki bu da asgari ücretin net 15.708 liraya çıkması anlamına geliyor.
İnşallah bizler için de hayırlı bir meblağ belirlenir.
Asgari ücrete %40 artış yapılırsa 15.962 lira, %45 yapılırsa da 16.532 liraya çıkacak. Refah payının da eklenmesiyle artış oranının %50'yi bulabileceği de konuşuluyor. O zaman da net asgari ücret 17.103 lira olacak. Pazarlık masasında işveren de unutulmayacak. İşverene verilen kişi başı 500 liralık destek priminin yükseltilmesi için de çalışma yapılacak.